Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Yay ve Oğlak burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Ekim ayının genelinde o bir aylık süreçte nazarınız var mı? Negatif elektriğiniz var mı? Büyüler var mı efendim üstünüzde? Olumsuzluklarınız var mı? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlar. En net açılım kişiye özel açılıma da anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, efendim kurşun dökülür. Hangisini dilerseniz Şengül hizmete hazır vaziyettedir sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Efendim şimdi genel yorumumuza dönelim bakalım. Sevgili yay burçlarından başlayalım. Yay burcunda nazar var mı? Şöyle bakalım efendim. Yay burcunda Ekim ayı içerisinde nazar durumu nasılmış? Şöyle bakalım, üstünüzde nazar var mı efendim? Gecikmişi de olabilir. Her an her şey olabilir. Efendim aslında Ekim ayının başlarında iyi giriş yapacaklar. Birçoğunuz iyi giriş yapacaksınız. Daha sonra da biraz böyle korkulu hale de bürüneceksiniz. Bazı yaptığınız şeylerden dolayı sevgili efendim yay burçları. Nazar çeker miyim, nazar gelir mi diye sevgili yay burçları biraz korku içinde olacaklar. Biraz iyi olacaksınız ama efendim nazarı daha çok Ekim'in son haftasında çekiyorsunuz üstünüze. O Ekim'in son haftasında üstünüze gelen nazar birçok yerde sizi çok zorlayacak sevgili yay burçları. Ekim'in son haftasında efendim üstünüzde 15 gün nazar yok. Bir 20 gün kadar nazar yok gibi görülüyor açıkçası. 15-20 gün kadar nazarınız yok gibi duruyor. Onun dışında tam son haftaya gelindiğinde sevgili yay burcu üstüne öyle bir nazar çekeceksin ki işlerin bayağı bir rahatsız edecek. Yani işlerinizde biraz bir düşüşler, bazı aksilikler meydana gelebilir. Efendim okuyun, okunmuşlu su için iyi gelecektir sevgili Yay burçları, şimdi üstünüzde olumsuzluklar var mı efendim? Negatif enerjiler, negatif elektriğiniz var mı? Şöyle bir bakalım bir aylık süreçte. Şöyle bakalım, evet var diyor. Biraz var efendim. %35 civarınızda evet olumsuzluk var üstünüzde. Bir şeyleriniz ters gidebilir sevgili arkadaşlarım. Bir şeyleriniz ters gidebilir. Sevdiklerinizle aranızda bir şeyler ters gidebilir. Maddi alanda işleriniz ters gidebilir sevgili efendim yay burçlarında. Ama daha sonrasında sürprizlerle karşılaşacaksınız. Tam son haftaya gelindiğinde sürprizlerle karşılaşacaksınız. Sizin hayatınızda biraz olumsuzluklar Ekim ayının ilk haftası ile efendim 3. haftasında olumsuzluklar başınıza gelecek ve gördüğünüz gibi de biraz sizi üzebilir bu olumsuzluklar. Evrene güzel enerjiler gönderin sevgili yay burçları. Efendim işleriniz rast gitsin sevgili yaylar. Şimdi üstünüzde büyü var mı sevgili yay burçlarının? Bunları bildirelim efendim. Kimlerde var bilemeyiz tabii ki. Genel yorum. Evet, üstünüzde büyü var mıya bakıyoruz sevgili yay burçları için. Evet sevgili yay burçları efendim %60'ınızda büyü görülmekte sevgili yay burçları. Bayağı da karanlıkta kalmış efendim. Evet, şöyle söyleyeyim, eskilerden yapılmış olanları bile var. Bu eskiden yapılmış olanlar efendim sizin küs olduğunuz kişilerle barışmanıza engel oluyorlar. Küs olduğunuz kişilerle bir türlü eşinizle veya sevgilinizle arayı düzeltemiyorsunuz. Buna engel oluyor. Sizin özellikle de aşk hayatınıza daha büyük etki yapmış büyüler. Aşk hayatınızı etkilemiş. Partnerlerinizle anlaşacaksınız, sevgili olacaksınız, engellisiniz. Kısmetinizi kapatmış. Sizin aşk kısmetinizi daha çok kapatmış. Çok azınlığı da sevgili arkadaşlarım maddi alanda zorluyor. Sevgili arkadaşlar gayrimenkullerde, iş hayatınızda zorluyor. Evet, büyüler var. Kara büyü bile var üstünüzde sevgili efendim yay burcu. Temizletin kendinizi. Bazılarınıza söylüyorum tabii ki, hepinize söylemiyorum efendim. Genel yorum olduğu için bu. Ne olacağı bilinmez sevgili arkadaşlarım. Kimlerde olduğunu bilemeyiz şu an için. Ne diyor meleklerimiz? Aşk diyorlar. Çünkü sizin aşk hayatınıza daha çok etki yapmış. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven diyor sevgili efendim yay burçları için. Temizletin kendinizi, iyi gelecektir. Şimdi sıra geldi sevgili oğlak burçlarına. Nazar var mı oğlaklarda efendim? Ekim ayı içerisinde nazarda biliyorsunuz işlerimizin rast gitmesine engel oluyor. Tıpkı negatif elektrikler gibi.
Evet sevgili efendim Oğlak burçları, nazar var üstünüzde efendim. İster istemez nazarı çekiyorsunuz ve bu nazar sizin, çekeceksiniz de. Başarılısınız, çalışkanlardır oğlaklar efendim. Çalışkanlardır, güzel marifetli insanlardır. Mutlaka çekiyorsunuz ama işte giyiminizle, ama endamınızla, ama marifetlerinizle, ama iş hayatınızla, ama aşk hayatınızla gel gitli çıktı efendim. Nazar üstünüze geliyor, bir şekilde bir şeyler yapıyorsunuz, o nazar gidiyor, tekrar bir daha atıyorsunuz, tekrar bir daha böyle çıktı. Sizin nazar durumunuz sevgili arkadaşlarım biraz uzun vadede kalacak. Özellikle de Ekim'in son haftasında gelen nazar sevgili oğlaklar, Ekim'in son haftasında gelen nazar sizde biraz uzun vadeli kalacak. Sizde biraz uzun vadeli kalacak. Şöyle söyleyeyim, bu uzun vadeli kalan nazar sizin biraz aile içi sıkıntı yaşamanıza sebebiyet verecek görülüyor sevgili oğlak burçları. Efendim okunmuşlu su için kendinizi temizletin. Temizleyin, iyi gelir. Bir hocaya da okutabilirsiniz, iyi gelecektir. Nazarınızı atlatacaksınız inşallah. O olumsuzluk üstünüzden gidecek inşallah. Şimdi efendim negatif misiniz? Enerjileriniz ne yönde olacak? Enerji de çok önemli. Bugün enerjim düşük, ben bir şey yapmak istemiyorum örneğin. Efendim şöyle bakalım. Evet, enerjileriniz ilk haftalardan alalım son haftaya kadar. Evet, sizi sessizliğe çekecek efendim. Huzur arayışı içinde olacaksınız. Korkulu halde olacaksınız. Biraz gelgitli verdi sevgili oğlak. Enerjiniz bir inecek bir düşecek, bir çıkacak bir inecek vaziyette çıktı. İniyor çıkıyor, böyle bir vaziyette çıktı. Bazılarınızda biraz uzun vadeli enerji düşüşü meydana gelecek görülüyor. Bundan dolayı da dikkatli olun sevgili arkadaşlarım. Evrene güzel enerji göndermeye çalışalım. Pozitif enerjiler göndermeye çalışalım. Korkulu hale, hırsa da kapılabiliriz sevgili arkadaşlarım. Enerjimiz düştü, elimiz ayağımız çalışmıyor ama işimizi de kaybetme korkumuz var, bir şeyleri kaybetme korkumuz var. Etki altında bırakabilir bizi, acı çekmemize sebebiyet verebilir sevgili oğlak burçları. Efendim evrene güzel enerjiler gönderin. Sizde de evet biraz bazı yerlerinizde olumsuzluklar çıktı efendim. Negatif elektriğiniz var sizin. Şimdi büyü var mı üstünüzde, buna bakalım. Sevgili oğlak burçlarında büyü var mı efendim? Onlar çok önemli şeyler, hayatımızı etkiliyor sevgili oğlaklar efendim. Evet, Sizlerin şöyle söyleyeyim, bazılarınıza söyleyeyim, %25'inize efendim geçmişte yapılmışlar var. Geçmişte kalmış, geçmişte yapılmışlar ve bu yapılmış olan mevcuttaki büyüler efendim sizin hata işlemenize sebebiyet veriyor. Sizin sıkıntılar içinde kalmanıza sebebiyet veriyor. Sizin bazen huzuru kaçırmanıza sebebiyet veriyor. Sizin bazen cinsellikten uzak kalmanıza sebebiyet veriyor. Sizin özellikle de benim burada gördüğüm aşk hayatınızı daha çok etkilemiş, evlilik hayatınızı daha çok etkilemiş görülüyor. Yapılan büyüler sevgili Oğlak burçları evlilik ve aşk hayatınıza daha çok yapılmış görülüyor. Sevgili Oğlaklar efendim temizletin kendinizi. Çok azı maddi manevi yapılmış bir vaziyette malınıza, mülkünüze vesaire, anlayın ne demek istediğimi. Efendim temizletin kendinizi, çok iyi gelecektir sevgili oğlaklar. Ardından sabırla bekleyin diyor melekler. Sabrın gülleri güzelliğin bahçesinde bitermiş efendim. Sabırlı olacağız, sabırla her şeyi halledeceğiz efendim. Tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizlere özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizlere özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.